Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. İsmim Akın Tülübaş. Takipçilerimiz zaten tanıyorlar. Bugün Büyükçekmece'deyiz. Veterinerimiz Efevet Veteriner Kliniğinin önündeyiz. Gördüğünüz gibi. Burada da aracımız ve içerisinde köpeğin Boz. Şu an serum takılı. Dayı da başında oturuyor. Ben de her gün birkaç saat buradayım. 4 saat civarında köpeğin başında bekliyoruz. Bugün bir video yapmak istedim. Birinci video kangal köpeklerinin seçimini, üretimini, ıslahını nasıl yaparız? Bunun üzerine doğru kangal köpekleri hangileri ve doğru kangal köpeklerinin nasıl üretilebileceği, nasıl devam ettirilebileceği ile alakalı sizlere bazı kısa veriler vermek istiyorum. Bu video çok uzun bir video olmayacak. Ancak akıcı ve doğru görüntülerin içerisinde bulunduğu bir video olmasına gayret edeceğim. Muhtemelen siz bunu yarın izleyeceksiniz. Şimdi ülkede hep şöyle bir soru var. Doğru kangalı nereden bulacağız? İşte saf kangalı nereden bulacağız? Safın safını nereden bulacağız? İşte herkes bir kangal tarifi yapıyor gibi sorular var. Şimdi birincisi arkadaşlar, kişiler sadece kangal beslediği için köpek ırk tarifi yapmamalıdır. Çünkü bunun bir ilmi kısmı vardır. Birincisi, kangal köpeği ülkemizde bildiğimiz sürü koruma köpeğidir. Kangal köpeği her işi yapmaz. Yani kangal köpeği kör veya görme engelli diye halk dilinde söylediğimiz insanları bir yerden bir yere götürüp getirecek, eşlik edecek köpek değildir. 2. Kangal köpeği yakın koruma, bodyguard köpeği değildir. Kangal köpeği evdeki süs, oyuncak dediğimiz yakın temasta sürekli bizimle yaşayacak bir köpek değildir. Kangal köpeğinin özelliği sürüyü koruması, büyük araziyi koruması ve yanından yetişen yavruyu eğitmesi, kuzusu doğmuş ve başında bekleyen koyunun başında beklemesi ve daha da zor olan sürüye saldırıda bulunacak yırtıcı hayvanlara karşı, Türkiye'de başta kurt olmak üzere bu hayvanlara karşı sürüyü koruma amacıyla beslenilen, üretilen bir köpek. Tabii birçok amacı var ama ben size özet geçiyorum. Şimdi buradan yola çıkarak şöyle bir soru ortaya çıkacak. Dış görünüş mü, karakter mi? Çok önemli bir konu. Size buradan insandan örnek vereyim. Şimdi evleneceksiniz ya işte kız arkadaşınız. Kız arkadaşınızın güzelliği mi önemlidir yoksa huyu, karakteri, zekası mı önemlidir? Birini seçmek zorundasınız. Tecrübesiz insanlar sadece güzellik diyecektir. Ama sadece güzel olup içi boş olan, genel kültürü olmayan, aileden eğitim almamış, aptal birçok böyle insan var dünyada. Ben böyle bir insanla birlikte olmak istemem çünkü anlaşamam.
Köpekte de aynısı. Köpeğin sadece büyük olması, sadece güzel olması, sadece saldırgan olması, çok kısıtlı nasıl diyeyim seçilimlerle köpek seçmek doğru değildir. Ancak eğer bir köpeği besleyeceksek, bir köpeği üreteceksek, çoğaltacaksak o zaman bize şu lazım. Önce bu köpek ırkın özelliğini dış görünüş itibariyle taşıyor mu, taşımıyor mu? Şimdi dış görünüş itibariyle Kangal'a benzemeyen, hatta bambaşka bir ırk olup aynı işleri yapan, kurdu kovalayan, sürüye sahip çıkan bir sürü köpek ırkı var. Bu Türkmen Alabay olabilir, Afgan Sagakoçe olabilir, Azerbaycan Kurtbasar olabilir, Bulgaristan Karakaçan dedikleri köpek olabilir. Birçok köpek ırkı var. Çoban köpeği olarak, İspanyol Mastif. Bu köpekler bu işleri yapabilen köpekler. Birazcık farklı yapar. Hepsinin böyle bir her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır, öyle söyleyeyim. Ancak genel itibariyle sürüyü korurlar. Şimdi biz bu köpekleri karakterle ön seçilimi yaparsak hata yapmış oluruz. Ama biz eğer ki köpekleri önce dış görünüşüyle bir araya toparlarsak, sonra o dış görünüşlerin içerisinden doğru köpekleri ayıklamaya başlarız. Yani onları üretiriz ve onlardan damızlıklarımızı seçmeye başlarsak işte o zaman hem tipi doğru hem karakteri doğru kangal köpeklerine ulaşmış oluruz. Sizlerle bu ara sıra videolarda, yani bu videoda kesintiler olacak. Şöyle kesintiler olacak. Araya görüntüler koyacağım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bu anlamda çünkü ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Hem konuşuyorum, üzerine de görüntü veya peşine de görüntü ekleyeceğim. Kangal birincisi boyutuna, görüntüsüne göre ağır kilolu olmamalı. Şimdi bunun bir oranı var. Yani 80 santim köpek 75 kilo, 80 kilo olmamalı. Bu onun hızını düşürür. Ayakları, kangal köpeğinin ayağı bir Aksaray malaklısı kadar büyük olmamalı. Vücut uzunluğu, örnek veriyorum bir boz çoban köpeği gibi uzun oranlı. Yani kangal daha kısa oranlıdır boza göre. O kadar uzun olmamalı. Hepsinin bir sebebi var. Kafa. Erkek köpekte baktığınız zaman iri kafa aranır, doğru, ama bu iriliğin bir tarifi olmak zorunda. Omuz yüksekliğinin 3'te 1'i kadar ortalama bir kafa uzunluğuna sahiptir doğru kangal köpekleri. Şimdi dış görünüşle alakalı onlarca videom var. Onlarca canlı yayınım var. Belki 100 tane canlı yayınım vardır bu konuyla alakalı. Birçoğunu YouTube kanalımda eski videolara giderseniz görürsünüz. Diğerleri de Facebook'ta arada kayboldu.
Ama karakter konusuna gelince imkanı olan damızlığını sürüde çalıştırmalıdır. Köpek koyunda çalışmalı. Başarılı olanı zaten sürüsünü yayılıma götürüp getiren insanlar, çoban arkadaşlarımız veya sürü sahibi arkadaşlarımız, konuyu takip edenler doğru köpeği göreceklerdir. Fakat imkanı olmayan arkadaşlarımız ne yapmalı? Yani diyelim ki Anadolu'da kırsalda yaşıyorsunuz ama koyuncu değilsiniz ama kangalcısınız. Başka bir işle meşgulsünüz ticari olarak ve kangal köpeğine gönülden bağlı ve sevdalısınız. Buraya da tamam. O zaman şunu yapmak lazım. Hep aynı kapıdaki köpekleri eşleştirmemek. Eğer köpeğiniz kapı köpeği ise, yani kapıda yaşayan bir köpekse, zincirde veya kafeste ise eşleştirdiğiniz dişi köpek sürüde olmalı. Ve sadece o dişi değil, onun ailesinin de koyun köpeği olmasına dikkat etmemiz lazım. Böylelikle veya kendi dişi köpeğiniz var kapınızda duran, yanınızda duran. Bu dişiyi devamlı sürüde çalışan erkekle, yani bir artı bir eksi dengelemek için. İşte buradan yola çıkarak hareket ettiğimiz zaman başarıya ulaşmamız gayet mümkündür. Sürü koruma köpeği önce fiziksel özelliklerinin birbirine tutarlılığına bakmak gerekir. Daha sonrasında ikinci madde olarak da karakteristik yapısının tutarlı olması gereklidir. Biz bunlara dikkat etmezsek o zaman karakteri de birbirine benzemeyen, fiziği de birbirine benzemeyen kangallarımız olur. Ve dolayısıyla da tartışma hiçbir zaman bitmez. Bizim arzumuz bu tartışmanın tamamlanması, artık insanların bunu öğrenmesi. Çoğunluk öğrendi. Bu işe meraklı insanlar bugün kangalın dış görünüşünü biliyor. Ama kangalın karakter yapısı nedir? Nedir bu köpeği özel kılan? Bir, kurtçu dediğimiz, yani sürüye yaklaşan yırtıcı hayvana, başta kurt olmak üzere, onu hissettiği, fark ettiği, kokusunu aldığı an gidip müdahale etmesi. Birincisi bu. İkincisi, sürüdeki diğer köpeklerle iyi geçinmesi. Aynı tastan yemek yiyecek, işte sürünün etrafında belirli bir alanlarda, yani birisi önde, biri arkada, biri sağda, biri solda, biri tepede, hiyerarşik düzene ayak uyduracak. Sürekli diğer köpeklerle kavgacılık içerisine girmeyecek. 3. Diğer sürünün köpekleriyle anormal derecede öldüresiye kavgayı başlatmayacak. Çoban çünkü koyunla mı uğraşsın, köpekle mi uğraşsın? Ancak gerekli durumda da öldürücü gücünü kullanmak zorundadır. O sertliği orada aramak lazım. Gerekli durum nedir? Sürüye bir köpek daldı. Oradaki diğer köpekleri boğmaya çalışıyor. Lider köpek gelip müdahale etmesi lazım. Orada da aa bu işte komşunun köpeği deyip sessiz kalmayacak. Tabii ki müdahale edecek.
3. Her zaman söylüyorum. Koyun doğurduğunda yaylımdayken o koyunun kuzusunun başında beklediğini hepimiz biliyoruz. Çoğu anne koyun bunu yapar. Ha, yapmayan da oluyor. Kuzu doğuyor, anne devam ediyor. Hayvan fark etmiyor. Çünkü 2 tane 3 tane doğurmuş.
Bak çoban, Kürtlerin çobanı kuzusu yatmış, kalmış dağda, herkül buldu kendini bak.
Yani veya unutuyor ya da annelik dürtülerini kaybetmiş ya da azalmış hayvan. Unutuyor kuzuyu. Köpeğin onu o beklemesi gerekiyor.
Bak.
İşte bunlar köpekte aranılan birçok karakteristik özelliktir arkadaşlar. Biz bunları eğer üretimlerimizde ön plana çıkarırsak, seçerken köpeği bunu yapanı seçersek, bunları yapanları daha çok dikkat edersek, işte o zaman gerçek kangal köpeğinin karakteristik yapısını korumuş oluruz.
Bak koyun doğurmuş, bırakıp gitmiş. Bak etrafta koyun yok bak. Davarları nerede bak. Bak.
Bu anlattıklarımın dışında daha çok fazla şey anlatabilirim. Sadece bunlarla ilgili biraz konuyu zamana yaymak istiyorum. Bir seferde her şeyi anlatmak mümkün değil çünkü anlamak çok zor. Yani izleyici açısından söylüyorum bunu. Örnek veriyorum, kangal köpeği çocuğa saldırmamalıdır. Kangal köpeğinin yapmaması gerekenlerden bahsedelim. Kangal köpeği çocuğa saldırmamalıdır. Komşunun, yani aranızın iyi olduğu, görüştüğünüz, sosyal etkileşimde bulunduğunuz insanlara da bir şey yapmaması gerekir. Örnek veriyorum, hasımlık yaptığınız bir komşunuz varsa, bir köylü varsa köpek bunu hissedip ona karşı sert tavır takınabilir. Kangalın böyle bir hissiyatı vardır. Her köpek bunu hissedebilir ama kangal bu konuda daha hisli bir canlıdır. Çünkü arazide yetişmiştir. Gündüz daha sakin, gece daha koruyucu tavır göstermelidir kangal köpeği. Dolayısıyla gündüz sert, gece yumuşak tavır göstermemeli. Gece sert, gündüz sakin tavır sergilemeli insanlar dışarıdayken. Üçüncüsü, yavru köpekleri boğmamalı. Yemeğine gelmiş bir tane yavruyu evet ağzıyla uyarabilir. Onu fırlatıp atabilir, burnuyla itebilir. Çeşit çeşit. Ancak o yavruyu boğmamalı yemek için. Aranılan karakter. Yani yapmaması gerekeni söylüyorum. Dördüncüsü, sizin evinizin koyununu, kuzusunu, koçunu, tavuğunu, güvercinini veya bilimum diğer hayvanları onlara zarar vermemeli. Hiçbir şart altında. Hiçbir şart altında onlara zarar vermemeli. Yani şu olabilir. Doğum yapmış bir köpek var. Bir gün Kangal'da rastladım. İçeriye bir koç girdi. Yani büyük bir kapı var. Koç orada dolaşırken içeriye girdi. Yavrulara baktı böyle bir, yani istemedim artık nedir? Yavrular da 20-25 günün yeni ayaklanmışlar. Tam müdahale edecekti. Anne kalkıp hırladı. Koç da tanıyor tabii onu. Anne yavrularına korumak için hamleyi yapınca koç dışarıya çıktı. Şimdi bu noktada bile dengeyi koruması lazım arkadaşlar. Dengeli köpektir.
Dengesiz saldırganlık göstermemesi lazım. Sahibi ona herhangi bir şeyine müdahale ederken, tüyünü tararken, iğne yaparken, hap yuttururken, hani tedavi amaçlı bir şey olduğunda veya yıllık veya aylık bakımlarını düzenli yaparken yemeğini verdiğinde sahibine saldırmaması lazım yemeğini yerken. Oradan geçen çocuğa saldırmaması lazım. Bunlar köy köpeğimizin, yani özellikle söylüyorum kangal köpeğinin genel karakteristik yapısında olması gerekenler, olmaması gerekenler. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videonun devamının, bu tür serinin devamının gelmesini istiyorsanız like, yorum ve izleyici yardımı bana motivasyon sağlayacaktır. Örnek veriyorum. Çok yakın bir zaman önce gece 4 saat 5 saat canlı yayına konuk oldum ve canlı yayını açan arkadaşım dahil tüm konuklar dahil herkes bıraktı, artık uykumuz geldi dedi, ben devam ediyordum. Enerjimde ve size üretebileceğim içerikte emin olun ki asla sınır olmaz. Saatlerce videolar yapabilirim. Fakat benim de motivasyona ihtiyacım var. Yazacağınız yorumlar beni motive edecektir. Ben de sizlere o zaman daha güzel içerikler sunmaya gayret edeceğim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Görüşürüz.